Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir pasta tarifim var. Herkes evinde kendi pastasını yapacak artık. Pastaneden pasta almaya son diyorum. Evet, biliyorum biraz uzun bir video oldu. Lakin emin olun iki saat kırk dakikalık videoyu ancak yirmi dört dakikaya düşürebildim. Bu görmüş olduğunuz pastayı yapmak için tüm aşamaları ayrıntılarıyla size vermek istedim ki aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Elbette sorularınız olursa bana yorum olarak yazabilirsiniz ve ben de seve seve cevaplamaya çalışırım en kısa zamanda. Evet efendim, öncelikle kremamızı hazırlayacağız. Bunun için tenceremi ocağa koydum. üç tane yumurta sarısını öncelikle ekliyorum tencereye. Ardından şeker ekliyoruz. üç yüz gram şeker kullanıyorum. Bir bardak dolusu iki yüz mililitrelik bardakla artı ikinci bardakta dörtte üçü kadardı. Üzerine yüz on beş gram un, bir su bardağı ve yüz altmış gram da nişasta ekliyoruz. Mısır nişastası bir dolu bardak, bir de dörtte üçü kadar diyebilirim. Sonrasında yavaş yavaş süt eklemeye başlıyoruz. Bir buçuk litre süt ekleyeceğiz. İlk bir bardağı ekledim. İyice karıştırıyoruz ki el çırpıcısıyla tamamen topakları yok olsun. Daha sonra yine kademeli olarak sütü eklemeye devam ediyoruz. Dediğim gibi tamamen topaklanmaların, e, kalmadığına emin olunca artık ocağı açabiliriz ve kremamızı pişirmeye başlayabiliriz. Koyulaştığı zaman ocağı kısalım. Koyulaşmaya başlayınca yavaş yavaş orta bir ateşte karıştırarak, hemen koyulaştı diye de bırakmayın. Ee, en az bir iki üç dakika, evet biliyorum biraz zor olacak karıştırması ama, e, el çırpıcısıyla karıştırmaya devam edelim ki yumurta ve un kokusu kalmasın kremada. Kıvamı görmüş olduğunuz kıvamda olmalı. Koyu bir kıvam ama daha sonra içerisine girecek olan diğer malzemelerle tam kıvamında bir krema olacak. Şimdi oda ısısında bir müddet üzeri açık olarak soğumasını bekleyelim. Daha sonrasında üzerine bir streç film kat-, kapatarak soğuması için buzdolabına kaldıralım. Artık keki hazırlayabiliriz. Kek için altı adet yumurta akını çırpma kabına koyalım. Üzerine şeker ve tuz ekleyelim. Çok az, gördüğünüz gibi çay kaşığının ucuyla. Şeker yüz seksen gram olacak bir su bardağı ve yavaş yavaş ekleyelim lütfen. Bu arada da çırpmaya başlamış olalım.
Mikserin devrini veya mutfak robotunuzun devrini yavaş yavaş yükseltin. Şeker eklerken biraz düşürürseniz o zaman şeker etrafa sıçramamış olur. Bir bardak şekerin tamamını ekledikten sonra yüksek devire yavaş yavaş çıkaralım ve yüksek devirde şöyle bir altı yedi dakika kadar katılaşıncaya kadar çırpalım. Şimdi kıvamını göreceksiniz. Tam bu, bu kıvamda olmalı. Daha e, sıvı olursa, daha akışkan olursa maalesef kekiniz düzgün sonuç vermeyecek. Görüyorsunuz, çırpma telinden düşmüyor. Kalıp gibi burada kalıyor. Çırptığınız zaman da yine kalıp gibi kalması lazım. Yumurta akını bir kaseye boşalttıktan sonra yine çırpma haznesine altı adet yumurta sarısını koyalım. Ve üzerine elli beş gram toz şeker ekleyelim. Yarım su bardağı kadar. Arzu ederseniz şekeri tamamen ikiye bölerek de yarısını akına, yarısını da sarısına da kullanabilirsiniz elbette. Bir paket vanilyayı da ekledikten sonra çırpmaya başlayalım. bir iki dakika kadar çırptıktan sonra görüyorsunuz yaklaşık olarak yarım çay bardağı elli beş mililitre kadar sıcakla ılık arasında bir su. Yumurta sarılarını çırpmaya başlamadan önce suyu bardağa hazırlayın ki o arada biraz ılısın. Bardağın da tabii ki soğukluğuyla ılımış olacak. Yavaş yavaş suyu da ekleyelim ve yine üç dört dakika kadar yüksek devirde çırpalım. Kıvamını şimdi göreceksiniz zaten. Üzerine elli gram nişasta ekleyelim, yarım su bardağı ve yüz yirmi gram da un ilave edelim, bir su bardağı. Üzerine yarım paket kadar kabartma tozunu ekleyelim, bir tatlı kaşığı da diyebilirim sizlere. Ve yavaş yavaş unu eklemeye başlayalım. Eleyerek ekleyelim ki daha güzel sonuç alalım hazırladığımız pandispanyada. Yavaş yavaş un ilavesi yapalım ve ya-, e, orta bir devirde karıştırmaya devam edelim. Unun tamamını ekledikten sonra durduralım ve sıvı yağ ekleyelim. elli altmış gram kadar, üç dört yemek kaşığı diyebilirim. Pardon, mililitre. Artı üzerine limon aroması ekledim ben. Arzu ederseniz portakal kabuğu rendesi veya limon kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Kıvamı görmüş olduğunuz gibi olmalı.
Akışkan fakat zor akan bir kıvam gördüğünüz gibi. Genişçe bir kaseye alalım. Bu arada sevgili eşim de bana kahve hazırladı sağ olsun. Onu da arada içmeye gayret ettim soğutmadan. Evet, şimdi yumurta aklarını ekleyebiliriz yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi azar azar ekleyeceğiz. Alttan yukarı doğru sabırla bu şekilde karıştırarak birbirine yedireceğiz sarıları ve beyazları. Bu işlem çok önemli. Kesinlikle güzel bir pandispanya yapmak istiyorsanız bu şekilde yapmalısınız. Dairesel hareketlerle sürekli aynı yönde. El çırpıcısı da kullanabilirsiniz fakat onu da aynı şekilde dairesel hareketlerle ve hep aynı yönde alttan yukarı doğru karıştırarak yapmalısınız. dört beş kere de ekledim diyebilirim yumurta akını ve kıvamı böyle olmalı. yirmi beşe yirmi beş santim kare hazırlamış olduğum kek kalıbıma döküyorum harcımı. Bu arada fırınımı da yüz yetmiş dereceye açıp ısıttım. Önceden ısınmış fırın olması çok önemli. Ee, kabuk, kare kalıbımın altı olmadığı için, kelepçeli bir kalıp olmadığı için altına ve kenarlarına taşma yapmasın diye fırın pişirme kağıdı ve onun üzerine de biraz da alüminyum folyo sardım. Fırın görüntüsü de görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kabardı. Fırından çıkar çıkmaz hemen, e, fırın telinin üzerine ters çevirelim ve altındaki kağıdı ve alüminyum folyoyu alalım ve bu şekilde soğuması için bir kenarda dinlendirelim. Diğer tarafta içinde kullanacağım çilekli sosu hazırlıyorum. Bunun içinde üç yüz yirmi üç yüz elli gram kadar donmuş çilek ve birkaç tane de ahududu var içinde. Toplamda üç yüz elli gram diyebilirim. Onun üzerine hemen elli gram kadar şeker, yani yarım çay bardağı şekeri ekledim. Eriyinceye kadar çilekler ve ahududular biraz orta bir ateşte, e, karıştırdım. Daha sonrasında biraz daha ocağı yükselttim elbette. Bir kaseye bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar nişastayı koyalım ve üzerine öncelikle çileğin eriyen suyunu ekleyelim. Güzelce karıştırıp onu tekrar çileklere ekleyelim. Tabii ki istediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz fakat çilek en çok yakışanlardan biri diyebilirim. Ahududu veya çilek.
Öncelikle bir bu şekilde pişirdim. Hiç su eklemedim. Çünkü bazen, e, suyu fazla kaçabiliyor. E, iyice ezdikten sonra çilekler yumuşayıp da su eklemeye başladım. Yine nişastayı karıştırdığım kaba yarım çay bardağı kadar su ekledim. Yarım çay bardağından biraz daha az diyebilirim. Yani toplamda, e, dörtte üç su bardağı, pardon çay bardağı su ekledim diyebilirim. Hala koyu ve hemen küçük bir miktar daha ekledim. Bununla beraber dediğim gibi bir çay bardağının dörtte üçü kadar, yani bir çay bardağı yüz yirmi beş mililitrelik bardak benim bardağım. Ortalama yetmiş seksen mililitre kadar diyebilirim eklediğim su miktarını. Evet, kıvamı gördüğünüz gibi oldu. Bunu da soğumaya bırakıyorum. Soğumuş olan kremamın artık streçini üzerinden alıyorum ve tekrar çırpma kabıma alıyorum. Öncelikle bir kısmını alalım. Yarıya yakın. Üzerine tereyağı ekleyelim. yüz doksan gram oda ısısında yumuşamış te-, tereyağı var burada. Tereyağıyla kremanın bir kısmını çırpalım ve yavaş yavaş bir taraftan da kalan kremayı ekleyelim. Tereyağı ve krema tamamen birbirine girinceye kadar iyice çırpmalıyız. Artık krem şanti ekleme zamanı. yüz elli gram krem şanti var burada. Yani bir paketin tamamı. Onu da yine yavaş yavaş düşük devirde karıştırarak ekliyoruz. Burada, e, hızlı göründüğüne bakmayınız. Görüntüleri sizler için hızlandırdığım için, çok vaktinizi almamak için hızlı gibi görünüyor. Tamamını ekledikten sonra mikserin devrini yükseltebiliriz ve iki üç dakika kadar krem şanti ile kremayı çırpabiliriz. Bir kısmını bir kaseye alacağım. Bir kısmına ise üzeri için, ıı, çikolata kreması ekleyeceğim. Fındık kreması da diyebiliriz. Şu an markasını vermek istemediğim için. Onu da güzelce yedirelim. üç dört yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Kıv-, e, miktarı size bağlı, biraz da lezzete, e, damak tadınıza bağlı. Şöyle bir kontrol edersiniz. Yeterli geliyorsa üç yemek kaşığı bile yeterli gelebilir.
Tamamen yedirip karıştırdıktan sonra onu da bir kaseye boşaltalım ve her ikisini de üzerlerine streç film kapatarak buzdolabına kaldıralım. Her ikisi de en az üç dört saat buzdolabında dinlenmeli. Tercihen bunları bir gün öncesinden yapıp keki ve kremaları buzdolabında dinlendirmenizi tavsiye ederim. Keki ise sararak mutfak, e, sıcaklığında, oda ısısında bırakabilirsiniz. Bir streç filmle sarmanız ve üzerine bir temiz bez örtmeniz yeterli. Çilek sosum soğudu. Gördüğünüz gibi katı bir kıvamdaydı ama, e, el blenderından geçirdikten sonra daha da, e, pürüzsüz bir hal alması için o da sıvılaştı. Bu yüzden fazla su eklememenizi, hemen direkt suyu dökmemenizi tavsiye ederim. Benim yaptığım gibi yavaş yavaş eklerseniz sosun kıvamını da tam ayarlayabilirsiniz. Pandispanya kekim soğudu. Ben onu dinlendirdim bir beş altı saat kadar. Akşam oldu. Ben tüm bu hazırlıkları sabah yapmıştım. Sabah erken saatlerde. Şimdi kalıptan kenarlarından bıçakla geçerek çıkartalım. Ters çevirip diğer tarafından da bıçakla geçeceğim. Çünkü kalıbın tamamını kaplamış durumdaydı kek. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmıştı. Dikkatli bir şekilde kalıptan çıkaralım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel bir pandispanya oluyor. Yumuşacık. Birazdan kestikten sonra da size göstereceğim ne kadar yumuşak olduğunu. Her tarafı eşit şekilde kabarmış harika bir pandispanya keki. Eğer böyle bir aparatınız varsa, kesme aparatınız pastacılıkta kullanılan, çok kolaylıkla, e, kademesini ayarlayıp keki eşit dilimlere bölebilirsiniz. Yoksa naylon bir, e, ip kullanabilirsiniz ya da bıçakla elbette kesebilirsiniz. Görüyor musunuz ne kadar yumuşak? Bakın. Eğer keki hazırlarken anlattığım püf noktalarına dikkat ederseniz sizin kekiniz de bu kadar yumuşak ve bu kadar güzel olacak, emin olun.
Pastayı patlarına ayırdıktan sonra keki, pardon. Burada ben bir yanlış yaptım. Bunu itiraf etmeliyim. En üstü olan kısım en alta gelmeli. Gördüğünüz en alttaki olan, alt tarafı olan kısım da pastanın en üstüne gelmeli. Ben yanlışlıkla altını bırakmışım. Ee, üstü üste gelmiş oldu. Ee, tam tersi olmalı. Bir bardak süte, ılık süte bir, bir buçuk yemek kaşığı kadar şeker ekleyip karıştıralım. Bu kısım çok önemlidir, pastayı ıslatmak. Emin olun, ıslatmadığınız zaman o pasta istediğiniz kıvamda olmayacak. O yüzden kesinlikle bunu atlamayalım. Bir miktar pastayı şekerli sütle ıslattıktan sonra öncelikle beyaz krema sürdüm. Kremayı eşit şekilde yaydıktan sonra fazlalıkları spatula yardımıyla alabilirsiniz. Düz bir zemin olsun ki pastamız da düzgün olsun, düz dursun. Üzerine hazırlamış olduğumuz çilekli sosu sürelim. Ben hepsini böyle poşete dolduruyorum. Ucunu biraz kesiyorum veya e, duy takıyorum uçlarına. O şekilde daha kolay çalışabiliyorum. Arzu ederseniz siz de böyle yapabilirsiniz. Kremayı sıkarken eğer sizde pasta duyu yoksa krema duyu, sadece poşetin <coughs> pardon ucundan bir miktar keserek de kullanabilirsiniz, sıkabilirsiniz. Her kata şekerli süt sıkmayı bir miktar ihmal etmeyelim. Aynı şekilde diğer katları da öncelikle beyaz krema, daha sonrasında da çilekli sos sürerek tamamlayalım. Toplamda dört kat oldu. Ortalama bir bir buçuk santimetreye yakındı her bir kat. Kremayı düzgün uygulamanız çok önemli gerçekten. Pastanın dediğim gibi az önce de düzgün durması için özenle çalışmanızı tavsiye ederim.
Sos yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz içine, e, küçük çilek dilimleri doğrayarak da ufak ufak yapabilirsiniz. Evet, söylediğim buydu. Bakın pastanın üstü yine üste gelmiş. Bu üst kısmı alta gelmeliydi. Beyaz kremanın tamamını içine ve birazcık da kenarlarına olmak üzere uyguladım. Şimdi sıra geldi üstünü kremasını kaplamaya. Oraya da az önce de hazır, az önce hazırladığım çikolatalı kremayı uyguladım. Aynı şekilde üstünün kremasını da düzgün bir şekilde yaymalısınız ki dediğim gibi pastanızın köşeleri, ortası, her tarafı eşit olsun. Eksik gelen kısımlara, böyle biraz alçak gördüğünüz kısımlara tabii ki bir miktar fazladan uygulayabilirsiniz. Oralar fazla, diğer yer eksi, e, az olacak diye düşünmeyin. Önemli olan pastanın düzgün durması, düzgün görünmesi. Her zaman için fazlalıkları spatula ile düz bir şekilde spatulayı bu şekilde pastanın üzerinde gezdirerek alabilirsiniz fazla gelen kremayı. Kenarlarını da düzleştirdikten sonra pastamız neredeyse bitti sayılır. Sadece üzerinin süslemesi kaldı. Evet, dediğim gibi hazır sayılır. Üzerine de aynı şekilde kakao, çikolatalı krema kullandım ben. Arzu ederseniz beyaz kremadan bir miktar ayırıp onu da yine üzerini süslemede kullanabilirsiniz. Ben de bir miktar ayırmıştım zaten torbanın içerisine. Onu da şimdi köşelere kullanacağım. Evet, bu şekilde çiçek duyu taktım ucuna. Onunla sıktım. Burada tamamen sizin fantazinize, isteğinize bağlı üzerinin süslemesi. Kendiniz daha da çeşitlendirebilirsiniz. Pastayı Tugay isminde bir genç için yaptığım için onun ismini pastanın üzerine yazıyorum. Yine çilek sosuyla yazdım.
Bir de ellerim titremese çok daha iyi olacak ama <laughs> maalesef titrediği için zor olabiliyor. Evet, ismi de yazıp bitirdikten sonra sıra geldi küçük dokunuşlara. Yine çilek sosundan arttığı için onu değerlendirmek adına hem de daha güzel görüneceği için şöyle pastanın kenarlarına sıktım. Bir miktar fazladan sıktım ki aşağıya doğru akmalarını istedim. Bu şekilde çok daha hoş görünüyor. Sizlerden ricam, evet biliyorum çok vaktinizi aldım belki ama emin olun çok faydalanacağınız bir video oldu. Ee, bir başucu e, videosu diyebilirim. Her başınız sıkıştığında, pastaya ihtiyacınız olduğunda hazırlayabilirsiniz kolaylıkla. Pastalar e, kategorisinde farklı pasta e, tariflerim ve çeşitleri de var. Onları da izleyebilirsiniz. Lütfen bu sebeple beğenilerinizi ve yorumlarınızı ihmal etmeyiniz ki çok daha fazla kitlelere erişerek videom hak ettiği değeri görsün, izlenmeyi görsün. Üzerini de inci taneleriyle döşedikten sonra tek tek pastam hazır artık. bir iki saat kadar en az buzdolabında dinlendirdikten sonra servis yapılabilir. Tabii ki tercihen bir gece beklemesi çok daha güzel oluyor. Pasta daha da oturuyor, lezzeti daha da oturuyor. Ama aceleniz varsa da iki üç saat sonra da e, yenilebilir diyeyim. Evet efendim, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak arkadaşlarınızla paylaşın ki onlar da bu güzel pastayı hazırlayabilsinler. Allah'a emanet olun.